Merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Güneşli bir günden, İkbal'in çiftliğinden hepinize merhabalar. Bugün hava çok güzel, bahçede takılıyoruz bugün. Daha doğrusu takılmıyoruz da bahçede temizlik yapıyoruz annemle beraber. Misafirim var, Eda burada, komşumun kızı. Annem üzüm topluyor arkadaşlar, son kalan üzümleri. Onu göstereyim bir. Kolay gelsin.
Sağ ol, teşekkür ederim.
Açamıyorum.
Kapatın. Tavuklar kaçmasın.
Kapıyı kapat, tavuklar kaçmasın. Anne çok olmamışları toplama, ekşiler onlar. Böyle iyice siyahları topla. Annem üzüm topluyor. Biz de muşmula toplayacağız Eda ile. Gel. Eda.
Muşmula ne?
Göstereceğim şimdi sana. Oo, şunlara bak.
Çabuk çıkamazsınız. Evet, nerede?
Ne?
Nerede? Muşmula?
Şurada ağaç var.
Muşmula çok tatlı mı?
Olunca tatlı oluyor. Şimdi değil de o kadar. Olunca tatlı oluyor.
Merhaba.
Şunları göstereyim. Aliş. Aliş'in kümesini değiştirdik. Alice'in kümesini değiştirdik. Aman kulübesini pardon. Büyük plastik kulübe vardı. Kışın o soğuk olur diye. Bunu da balkonda kedilere koymuştuk. Kediler girmiyor içine zaten. O yüzden tekrar değiştirdik. Alice burada kalacak kışın. Daha sıcak tutar. Ne oldu oğlum? Kameraya çekiyorum ama. Eda seni çağırıyor, git.
Geldim. Hadi at. Atamadın, atamadın, atamadın.
Eda'yı çok seviyor panda.
Hadi.
Hı, yattı şimdi, göbeğimi sev benim diyor. Hı. Dur kız. Dur dur, bu da burada çıldırıyor. Heh, ne oldu annem? Bunu salacağım ama tavukları çok, çok kovalıyor ya. Tavukları kapattıktan sonra biraz gezdiriyorum ben bunları.
Tamam.
Şimdi salamayacağım. Görüşürüz. İşimiz var, durun.
Görüşürüz. İşimiz var bizim, hadi.
Civcivlerin hepsi dışarıda. Nerede civcivler? Nereye kaçtı onlar? Saklanmışlar neyse.
Civciv mi?
Küçükler vardı ya.
Sadece bir tane mi civciv var?
3 tane. Çok yani büyüdüler onlar, artık civciv sayılmaz ama.
O da
Evet arkadaşlar, temizlik yaptık bugün bahçede. Şu kapıyı pazar günü ev temizliği olacak da şu kapıyı yıkadım, balkonun kapısını. Bu da bahçedeydi. Garajdaydı arkada. Kışın eve alacağız bunu. Balkona alacağız daha doğrusu. Balkondakini eve alacağız. Çamaşır asmak için.
Uuu, bak bak bak.
Halıları çıkarttım. Onlar yıkamaya verilecek. Ondan sonra komşumuz ceviz getirmiş. Ceviz getirmiş, nar getirmiş yan komşumuz. Melek abla.
Ondan sonra bak başka ne yapacaktık biz ya? Yumurtalarımı göstereyim. Yumurta aldım az önce kümesten. Buradalar.
Tata!
Gel bakalım.
Benim bebeğim de var.
Hurmalarımız biraz sararmış ama daha toplanmaz onlar. Bakın.
Hurma ne?
Şu ağaçtakiler hurma.
Hurma.
Şöyle.
Bunlar mı hurma?
Evet, onlar hurma. Gel şimdi muşmula toplayalım biz.
Ne toplayalım?
Muşmula.
Hurma.
Evet, döngel de diyorlar. Beş bıyık da diyorlar. Bir sürü adı var. Ay, kaz ayakları çok güzel olmuş. Bunlardan börek olur. Toplayayım ben bunları gene.
Bunlara basmayalım bence.
Şimdi ağaçta var ama yere dökülenleri topluyorum ben.
Yere dökülenleri mi?
Ama pek de dökülmemiş. Şunu alsana Eda, bak bir tane var orada.
Ne? Bu mu?
Heh, onu al, poşete koyalım. Fazla dökülmemiş.
Ben bir kere onu yemiştim.
Daha olmamışlar demek. Oldukça dökülüyor yere. Şurada da var Eda. Onu da al.
Gördün mü?
Ay, kaz ayakları çok güzel. Bunları toplamak lazım. Bunları toplamak lazım.
Kız ayaklarımı.
Kaz ayağı, evet onlar.
Aa, burada. Aa.
Olmamış o çürük. Fazla yok ya, dökülmemiş. Tüh, şansa bak.
Sadece iki tane.
Ağaçtan toplasam daha olmamışlar. Toplamıyorum ağaçtan.
Aa, ya ne basıyorsun?
Ha, görmedim. Bak orada da var bir tane, onu da al.
Düşürdüm.
Evet. Sen poşeti tut Eda. Ben ağaçtan koparayım birkaç tane.
Da, da, da.
Yarın dükkana gideceğim. Kahve dükkanında çalışıyorum da orada Cemil abi var. O seviyor. Ona söz vermiştim. O yüzden toplayayım ben bunları birazcık.
Birkaç tane toplayacaksın, sonra götürecek.
Bunlar çok sert şu anda. Şöyle göstereyim ben. Biraz sertler ama durduğu yerde olgunlaşıyor bunlar. Çok güzel tatları. Herkes sevmiyor tabii de. Şunu da al Eda. Şöyle olgunları toplayalım. Normalde hiç ağaçtan koparmıyorum ben bunları. Hep dökülüyor kendi kendine yağmur yağınca. Yerde var bak bir tane, onu da al.
Onu sen düşürdün.
Ben düşürdüm evet. O ikizlere bak. Mehmet'le Miraç çağırsana, onları da çekelim.
Çağırıyorum. Utanıyorum.
Utanıyor musun? Mehmet diye bak. Aa bak şurada da var Eda. Onu da alalım. <clears throat> Al bakalım.
Sen bak.
Mehmet, Miraç ne yapıyorsunuz? Evdeler mi? He, sesleri geliyor da bahçedeler sandım. İyi misiniz? Kendinize iyi bakın. <laughs>
Servisten mi dedi?
Sen de İkbal dedi. <laughs>
Ne dedi?
Sen de İkbal dedi herhalde. Öyle duydum.
Ablam evde ben.
Yeter herhalde değil mi? Yani çok olmamış. Evde de var biraz. Onları da götürürüm.
Aha bu da elma şu.
Heh, şunları alayım.
Nereye dedi?
Bunlar olmuş bayağı. Getir Eda torbayı. Açam ağzını, öyle koyamıyorum. Heh. Zaten ağaç yüksek ya. Toplayamam yani. Diğerleri çok yukarıda. Aşağıdakileri toplayabildim. Çok var çok. Oo, dolu. Bir döküldü mü buraya yerler doluyor. Evet gel bakalım.
Tamam.
Şimdi yeter o kadar o kadar.
Bu kadar mı?
Ha bir tane daha düşürmüşüz. Bak onu da al kocaman. Torbadan da düşmüş olabilir. Sanki torba delik gibi Eda. O delik tarafına koyma tamam mı teyzeciğim? Bakayım.
Ne?
Bir tarafı delik bak buradan düşüyorlar. Şöyle. Aa hepsi düştü. Eyvah eyvah.
Aa.
Dur. Neresi delik torbanın? Burası delik. Bu tarafa koyalım. Al onları öbür tarafa koy. Bak şuraya koy. Heh. Torba delikmiş arkadaşlar. Toplayayım. Hepsi yere düştü. Şöyle. Heh.
Aa bir tane
Şöyle bak buradan da tut, buradan da tut. Düşmezler. Heh. Şunları da alalım. Gidelim bakalım başka bir şey var mı? İncir kalmış mı? İncir toplarız olmalı. Gel.
İncir mi?
Evet, incir var.
Şimdi incir mi?
Bakalım bir varsa.
İncir?
Bak bak bak. Eşeğe bak sen. Hurma yiyor. Kız. Olmamış onlar daha yenir mi? Eyvah, hurmaları yiyor.
Kanalını yemiş mi?
Yemiş valla. Ben bir kere toplayıp verdim de yemedi hiçbiri. Bu daha olmadan yiyor hurmayı. Kız olmadı onlar.
O turuncular olmuş mu?
Onlar daha olmadı. Bakayım.
Yok, daha sertler bunlar, olmaz. Gerçi onları koparınca durduğu yerde oluyor da. Niye koparalım?
Evet.
Olsun, o zaman toplarız.
Görüşürüz hurmalar.
Hurmalar. Aa, minik gelmiş. Minik, ne haber?
Amine.
İyi misin?
Oğlum ben ne topluyorum?
Minik Eda'ların köpeği. Değil mi Eda? Sizin köpeğiniz.
Evet.
Ya incirlerde bir şey kalmamış.
Ay gazete.
Efendim. Gel.
Seni göremedim. Şimdi hala beni bak.
Poşeti güzel tut, dökülmesin içindekiler. İncir yok arkadaşlar. Dökülmüş hepsi.
Düşüyor. Bir tane daha delik oldu.
Ha, bir tane var şurada.
Bir tane daha delik oldu.
Ama yenir mi bilmiyorum. Yenmez herhalde artık, bunlar geçmiş.
Tamam şimdi bu kadar yapalım.
Atıyorum bunu. Tamam.
Delik oldu iki tane.
Tamam, düşmedi değil mi içinden?
Evet.
Tamam. Bu kadarcık toplayabildik.
O büyük çimenlerde ben yürüyemiyorum bir de.
Ne yapalım? Evde de var. Ha, bu güzel incir. Bakayım olduysa bunu koparabiliriz.
İki tane mi incir ağacınız var?
2, 3 tane var. Al bunu. Bir de yeni ektik ama onlar daha vermedi.
Nerede?
Nerede? Öbür yan bahçede var bir de.
Şunu bakalım.
Başka incir yok. Bir tanecik.
1, 2, 3.
Evet.
3 tane.
İncirlerimiz bitmiş. Şimdi üzüm zamanı zaten. Elma da kalmadı. Üzüm, hurma, ayva zamanı. Ayvamız da bu sene <laughs> vermedi maalesef. Ayva ağacımızda da yok. Şurada bir tane ayva vardı. Onun üstünde var mı? Geçen sene bu ayvalar var ya, dökülüyordu, dökülüyordu. Yerlere yıkılıyordu ağaç dalları. Bu sene yok.
İlkan teyze beni bekle.
Gel. Bunlar da böğürtlenlerim. Bayağı büyüdüler bu sene inşallah. Onlara böyle bir çardak gibi bir şey yapacağım. Yoksa tavuklar mahvediyor vallahi. Yiyorlar olduğu zaman. Bir tane bırakmıyorlar vallahi.
Kendi karnlarını atıyorlar mı?
Toplayabildin mi anne?
Topladım bayağı.
Yan tarafa geçeyim mi?
Yok ya, yeter.
Oo, bayağı toplamış anne.
Elim niye yapış yapış oldu?
Yeter yeter.
Şunları koparmadın değil mi? Onlar olmamış.
Yok yok, olmamışları bıraktım hepsini. Var.
Bak burada bir tane daha var.
Arkadaş.
Çok lezzetli. Herkes sevmez ama ben çok seviyorum kokulu üzümü. Minik. Minik. Recep İvedik'in peşine takılıyor anne.
Ay yeter.
<laughs>
2,
Çukur olmuş yerleri.
Al.
Şunu tut ama dökülmesin. Onu yiyebilirsin Eda.
Yiyebilir miyim?
Yiyebilirsin.
Böyle.
Öyle de yiyebilirsin.
Bir tane mi incik kalmış?
İçini de açabilirsin. Bir tanecik. Ya öbürleri çürük toplamadım. Şunu tutsana anne. Dışarıdan bakacağım de. Minik sakın içeri girme. Tavukları kovalarsın minik. Hu hu.
Güle güle.
Görüşürüz. <laughs> Torbayı da verseydin.
Yok yok İkbal.
Yok mu? Öbür taraflara gittin mi?
Bayağı topladım ben, gerek yok.
Buralarda var ama daha yeşil bunlar, olmamışlar. Burada var. Ama alamam şu an. Buradayım. Gel.
Tavuğu öldürüyor. Sen de
Göremiyorum seni.
Geliyorum, bekle Eda. Neyse çok kalmamış buralarda. Bu ağaca kadar doluydu. Hep topladık. Minik.
Tavuğu parçalıyordu. Almış ağzına.
Hii, o da onun yanına niye gidiyor ya? Eşek. Alice mi? Alice mi yaptı? Bir şey yap.
Ölmezse iyidir bu hayvan.
Bir şey oldu mu? Ay civcivi yakalamış Alice.
Çok şımarttın onu. Çok yüz veriyorsunuz.
Kızım. Senin orada ne işin var?
Bağırıyor, iyi ki yetiştim.
Senin orada ne işin var?
Gidiyor oraya işte. Hayvan zaten
Anne poşet delik dökülüyor.
çok bak paspal ya, günah.
Ay canım benim, bakayım.
Çıkarttım bırak. Bu hiç yememiş zaten. Normalde de baksana ölür bu. Yaşayacak gibi değil bu hayvan.
Ay kuzum benim. Ben ona buğday verdim, yedi ama biraz doyurdu karnını. Var mı?
Bomboş şey.
Buğday yesin.
İyi ki gördüm he.
Ye kızım. Yemiş yemiş bak dolu kursa.
İyi ki gördüm, almış altına oynuyordu onunla.
Sen niye gidiyorsun oraya? Panda.
Bak şimdi.
Bu Alice tavuklara çok zarar veriyor ya.
Durayım bari bunların yanında.
Tavuklarla oynuyor hep.
Ya oynuyordu çok fena.
Kız! Kız o küçücük. Ne yapıyorsun sen? Küçücük o. Panda hiç zarar vermez. Panda çok sever hayvanları. Onları koruyor hatta, biliyor musunuz? Panda hiçbir şey yapmaz benim büyük oğlum. Bu var ya bu cadı. Bu cadı var ya bu cadı. Öbür kırpıklar var ya bizim. Siyah, beyaz renkli böyle kıvırcık olanlar. Onları hep kovalıyordu zaten. Artık salmıyoruz. Kırpıklar nerede anne?
Seni seni. Seni seni seni.
Öbür civcivler nerede? Kaçmışlar mı? Saklanmışlar mı?
Korkudan onlar kaçmış saklanmış hayvanlar. Gel bili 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 bili.
Bunlara yem verdik mi?
Gel gel gel. Yem vermedik bak. Açık kaldı herhalde.
Yok. O da orada bekliyor. Bak bu var ya bu. Kovanın içinden yem yiyor. Beni bekliyor kovayı açayım diye. Diğerleri yedirmiyor ona. Ben de kovayı açıyorum, içine giriyor. Oh. Doyana kadar yiyor. Ne oldu anne?
Hayvan mantar mı olmuş?
Yok ya, çamurdur, ne mantarı? Bakayım.
Kanatlarının altı.
Bakayım. Aa, niye o renk öyle o?
Ne bileyim.
Kırmızı kırmızı.
Islatıyorlar ya kendilerini. Yem yapışmış.
Aa. Niye öyle olmuş? İki tarafında da var mı?
Kepek olmuş bu. Islanmış sonra.
Öbür tarafında da var mı anne?
Var var.
Allah Allah.
Islanmış kesin ıslandı.
Aa, niye öyle bir şey olmuş? Öbürlerinde var mı acaba? Ya çok güzel temizliyoruz, şey yapıyoruz. Islatıyorlar, mahvediyorlar yuvalarını.
Bu çok zayıf ha. Hiçbir şey yememiş gibi. Küçük yemekli yedirmiyorlar bunlara.
Yiyor, yiyor. Yiyor.
Ama çok korkmuş.
<laughs>
Gelen ona sataşıyor, giden ona sataşıyor. Biz siz eksiktiniz eşekler. Hıt!
Heh, bunlar da böyle bekliyorlar akşam. Ha bak, şeyin altına girmişler. Horozu çıktı. Civcivin horozu arkadaşlar. Bu biraz büyük. Öbürü de büyük de bu çok küçük ya. Gel. Gel oğlum gel.
Bunu içeri koyayım bari şuraya.
Tamam. Bak muşmula düşmüş yere yiyor. <laughs> Yemişler. Evet arkadaşlar, şimdi içeri gireriz. Hava soğudu birazcık. Sobayı yukarı alacağız balkona. Artık yağmur yağıyor ya. Üstünde örtü var ama korumaz.
Bunlara yem koyayım bak.
Yem.
Yem.
Tavukları mı?
Yok. Şunlara var ya orada.
Ha, civcivlerim koyarım.
Büyük bir şeye. Buğday koy. Artık büyüdüler onlar. Bizi yemiyle olmaz.
Her tavuk buraya geliyor.
Ay tavuk.
O civciv yemlerini şey yaparız o zaman.
Bir şey vardı.
Zeki ablaya veririz.
Olabilir.
Onun civcivleri var ya. Yazık.
Ben şu mavi şeye onlara yem koyuyorum.
Ha, onlar çıktılar. Gel bakalım. Gelin bakayım, saklanmayın. Gelin güneşte gezin birazcık. Şeyleri nerede, yem kovaları?
İnada bak. İlla buraya gelecek. Yürü git. Getirsene bunun taslarını İkbal.
Orada yok mu? Bu değil mi?
Ha, onu ver.
Evet, şimdi yem verelim de bari. Peşimizde dolaşmasınlar.
Rahat vermeyecekler.
Kızım.
İn aşağı.
Çekilin kış kış. Tavalayım. Yedirdim hepsine.
Yedirdin mi? Aferin. Pırpır. Şşt, kavga etmeyin.
İkbal al versen bir elinle. Hem çek. Ama nasıl çekeceksin ki?
Eda kovayı tut, ben dökeyim onları yem. Gel.
Ya bir inin be. İnin buradan ya. Batırıyorsunuz. İyice karıştırayım. Şöyle dağınık dök İkbal. Ya da ben dökeyim. Dur sonra şey yaparım.
Tamam sen dök hadi.
Gel gel gel. Gel. Saat kaç?
Bilmem. 6 var mı?
6'da veriyorum ben.
6 olmuştur. Bak bak nasıl annemin peşinden gidiyorlar.
Gel.
Ay Eda. Oraya düşmüş bir tane daha, onu da al. Bak bak.
Ne?
Gel. Bili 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 bili.
Yaralamasınlar. <laughs>
Şu dağınık atayım ki birbirlerine yedirmiyorlar.
Hop.
Gel gel gel. Gel. Gel.
Ben de dökeceğim.
Güvercinler yok. Sen de at. Nerede öbür horoz? Beyaz horoz.
Beyaz horoz mu?
Onlar da geliyor. Bak bak. Bu tarafa at.
O arkanda.
Bak artık buğday yiyorlar İkbal. Gel gel.
Anne o büyük tavuk. Anne. Aa horoz o.
Yok be horoz.
Küçük horoz. Ha. Gelecekler demek aralarına.
Katacağız bunların içine katacağız İkbal. Böyle olmaz tek tek.
Güvercinler de gelmişler. Ama çok küçükler yani ezilirler. Biraz biraz büyüseler.
Değiller ya. Onun kadar oldular işte şunun kadar.
Bence kırpıkların yanına koyalım.
Hayır.
Ay.
Birbirlerini döverler öyle.
Onlar çok pasaklar. Kırpıklar temiz hayvanlar ya. Kümesleri tertemiz. Yemlerini dökmüyorlar, sularını dökmüyorlar. Bunlar tertemiz, temiz diyorum. Ertesi gün batırıyorlar kümesi.
Şimdi hepsini yiyin.
Sen yumurtaları toplamış mıydın?
Ha, aldım yumurtaları.
Nerede?
Saksının içine koydum.
Hepsini yiyin. Cumhur çeparet. Aa, kim gelmiş güvercin? Kaç kaç.
Kovalama ya. Onlar da yesinler. İki tanecik bir şey olmaz. Evet, bazen çok kalabalık oluyorlar da bugün iki tane gelmişler.
Bu neyden yapılıyor?
O buğday. Hani un ekmek yapıyoruz ya, o buğdaydan oluyor işte o. Un oluyor buğdaydan, sonra biz ekmek yapıyoruz. Onu ekiyorlar, topluyorlar. Sonra değirmende un haline getiriyorlar. Sonra undan da ekmek yapıyoruz biz.
Gelin birazcık gelin peşime.
Başka da bir şey yok bugün bahçede. Hadi gel.
Nereye? Odaya mı?
Evet, benim odamı toplayacağız şimdi.
Ya şa.
Kışlıklarımı çıkartacağım, yazlıklarımı kaldıracağım.
Neyleri çıkartacaksın, neyleri kaldıracaksın?
Kışlık kıyafetlerimi çıkartacağım dışarıya, yazlıklarımı kaldıracağım.
Şimdi ben bunları burada çıkarayım mı?
Öyle. Çıkart, terliklerini giy. Evet arkadaşlar, kendinize iyi bakın. Kanalıma abone olup yorum yapmayı, beğenmeyi unutmayın. Allah'a emanet olun. Hoşça kalın.
Şu an.
Arkadaşlar, videoyu kapatmıştım ama tekrar çekiyorum. En önemli şeyi söylemeyi unuttum size. Valinin hanımı gelecekmiş bizim ziyaretimize. O yüzden bahçeyi temizliyoruz. Onu söylemeyi unuttum. Yavuz otizmli olduğu için engelli ailelerini ziyaret ediyorlar herhalde. Kaymakamlıktan aradılar. Müsaitseniz valinin eşi gelecek dediler. Önümüzdeki hafta içi haber vereceklermiş. Hangi gün olduğunu bilmiyoruz. Biz de tabii önce de bahçeden başladık. Şimdi bahçeyi temizleyeceğiz. Ondan sonra ev temizliği yapacağız. Onu söylemek istedim.
Senin kadar yapraklar var.
Yani sağda solda şeyler var.
Böyle yaprak döküyor çok.
Çöpler.
Ha, 2 gün önce süpürdüm oldu gene ya çok dökülüyor. Yapacak bir şey yok.
Biraz söğüdün yaprakları evet dökülüyor ama iyi hali.
Daha pis olduğu zamanlar oluyordu. Ha, kırpığım çıkmış benim. Kız! Sen çıktın mı annem? Kızım, oğlum. Pardon, bu oğlan.
Dede.
Horoz bu.
Dede.
Bir de onun tavuğu var.
Dede.
Küçük enişte o, küçük enişte o.
Küçük enişte o.
Küçük prens de diyebiliriz. Küçük prens.
Küçük prens.
Pamuk prenses. Pamuk prens de pamuk prenses onlar. <laughs> Neyse arkadaşlar, tekrar hoşçakalın. Kendinize iyi bakın. Allah'a emanet olun. Görüşmek üzere. El sallayın da. Görüşürüz. Annem de el sallıyor.
Ben de sobayı da alalım balkona.
Ha evet, sobayı balkona alacağız.
Islanmadan.
Onu da göstereyim son olarak.
Ya kedicik ben seni tutarım.
Sobamız burada. Yazın artık hani en azından her zaman kullanmasak bile dışarıda duruyordu. Şimdi balkona koyacağız onu.
Yok yok.
Hoşçakalın.
Hoşça kalın.